Kaptan Amerika Cesur Yeni Dünya. Evet, bu filmi izledim arkadaşlar. Şöyle en baştan söyleyeyim. Spoiler olacak. İzlemediyseniz isterseniz gelip sonra dinleyin filmi izledikten sonra benim bu yorumlarımı. Evet. Filmi en başta izlerken biraz şaşırdım. Bu Marvel dünyasında, bu Kaptan Amerika şey dünyasında ne derler hani bu Avengers'ı değil mi? Avengers dünyasında bir sürü şeyler değişmiş. Şeyi bir noktada ben aynen Assassin's Creed oyunlarından hani çoğumuz koptuk ya. Mesela işte Far Cry'lardan ben Far Cry 3'ten sonrasını pek oynayamadım. Assassin's Creed'lerde de bir noktada koptum yani. 4'teydi galiba Assassin's Creed 4, Black Flag'da galiba kopmuştum falan. Bu Kaptan Avengers şeylerinde de hani şu Thanos alayının 7 ceddinin sülalesinin bütün o Avengers'lerin şey yapıyor da yarısını öldürüyor ya herkesin filan. İşlerinden geçiyor Thanos. Sonra bir bu nasıl son lan <laughs> diyorlar. Mutsuz son oldu oğlum, bu nasıl mutlu sonumuz nerede dedi insanlar ve sonrasında bir film daha çevirip de Thanos'u öldürdüler, bilmem ne ettiler. İşte bir oralarda ben koptum hafif hafif. Bir tek işte o evrenden çıkan son güzel filmlerden biri bana göre. Doctor Strange, evet. Stephen Strange, evet. O filmdi. İşte oralarda koptum. Bir süredir izlemiyorum bu Avengers şeyini, serisini. Bir şeyler <laughs> değişmiş yani. Mesela Hulk'u öldürmüşler anladığım kadarıyla bu filmde. Ve işte Kaptan Amerika sanki emekli mi oldu, öldü mü, bir şey oldu da yanındaki herife verdi. Bu herifin adı neydi? Avengers'te unuttum. Eskisinin adı neydi lan? Lan eski Amerika, Kaptan Amerika'da unuttum adını. Neyse adamların adını bile unuttum. Neyse adı. Böyle bir Kaptan Amerika falan filan her şey değişmiş sanki. Karakterlerin çoğu ya yeter ya gına geldi artık bıktık oynamayacağız bu film serilerinde falan demişler sanki. Şey acaba kilo falan mı aldı anlamadım ki şu Karadul oynayan avrat neydi onun adı ya? Şöyle bir hatun vardı, herkes hasta o karıya. Neydi lan onun adı? Abi beynim mi benim gitti ne etti? Hiç kimsenin isimlerini hatırlamıyorum. Neyse işte fıstık gibi bir avrat vardı işte anlayın. Abi bunların hepsini de gözlü insanın arıyor. Demir adam yok, Iron Man yok, yok oğlu yok. Neyse. Hani biraz şey gibi olmuş sanki. Deadpool gibi sanki. Deadpool'da da şeydir ya. Bir Deadpool vardı, bir de Wolverine Logan gelirse gelir falan. Biraz öyle olmuş sanki. Enteresan bir filmdi. İlk başta da şaşkınlık yarattı. Ben de bir dumura uğradım yani ve ne oluyor abi, uzaydan gelen devasa yaratıkları bilmem neyleri Thanos'u falan yenerken Thor falan filan hiçbiri yok. Ben kafam mı karışıyor lan? Thor bunlarda değil miydi? Thanos, Thor bilmem ne bunlarda değil miydi zaten? Ben karıştırıyor muyum yoksa Superman evrende değil değil mi? Yok, bu DC evreni değil, bu Marvel evrenindeydi bunlar. Neyse, dediğim gibi araya zaman girdi, unuttum biraz. Gelelim filme. Hani izlerken dedim yani Kaptan Amerika süper asker bilmem ne cartçurt. Bu herif normal adam. Normal adam zırhını giymiş Kaptan Amerika'nın geziyor. <laughs> Yani bir tane daha Kaptan Amerika varmış. Hapisten çıkartmışlar. Yaşlı bir dayı. O kim abi? Onu da anlamadım. Ya Kaptan Amerika bir sürü varmış meğersem. Neyse işte bir <laughs> Indiana Jones'u getirmişler. Kötü adam gibi Amerikan başkanı yapmışlar. Bir noktada Japonlar devreye girdi. İşte Japonlara da adamantium'u getirdiler. Onu anlamadım. X-Men'de kullandıkları adamantium zımbırtısını bunların evrene getirdiler. Niyeyse. Oralarda benim şey koptu hafiften. Benim kayış koptu. Beynimin kayışı koptu. Çünkü abi Kaniş neydi? Kaniş küçük bir uysal bir köpekti değil mi? Bir saniye. Kaniş. Kaniş diyeceğim de ben. Kaniş. Ha Kaniş tamam güzel. Küçük ponçik bir cici bir köpecik. Ya bir noktada işte Hindistan, Japonya, işte Fransa'yla adam konuşuyor. Sanki dünyada Çin gibi bir süper güç yok. Rusya Federasyonu gibi bir süper güç yok. İşte Fransa, Hindistan, Japonya ve hani Amerika'ya rakip olarak böyle Fransa ile Hindistan he tamam he he falan diyorlar. Tamam sen çok güçlüysen senin yanındayız. Peki sen bu köyün ağasısın falan diyorlar Amerika'ya. İşte bu adamantium bizde olsun, anlaşma yapalım falan filan bir şeyler diyor adam. Denize mi ne bir uzaylı gibi bir şey öldürüp düşürmüşler. Oradan adamantium falan bulmuşlar. Bir anlaşma yapalım, paylaşalım falan filan diyor Amerikan başkanı. Sonra Japonya'yı işin içine sokuyor. İşte Japonya dikleniyor. Japonya he diyor, yok diyor. Amerikan, koskoca Amerikan başkanı diyor, ben onu ikna ederim ya diyor Japonya'yı diyor. Japonya <coughs> pardon. Japonya giderim diyor, ben onu ikna ederim falan filan, aramız iyi falan diyor. Lan ne oluyor oğlum, ne oluyor? Japonya hani normalde şeydir, hani çok şımarık millettir ama Amerikalılar bunların daha yeni değiştirmişlerdi galiba, geçen sene falandı, 1-2 yıl oldu ya da olmadı. Çin tehdidine karşı bir ordu mu kursak, bilmem ne mi etsek. Anayasalarını Amerikalılar yazmıştı, işte onu değiştirsek mi falan, öyle bir şey triplere yeni yeni girdiler. Japon ordusunu falan gidip araştırsan sözlerdir yani, uçak yaptık, uçak var. Amerikalılar bir sürü askeri yığınak yaptı bura falan filan. O kağıt üzerindedir ama Amerika'ya teslim olmuş. Amerika'nın tasmalı kaniş köpeğidir Japonlar. Kusura bakmasın da devletlerini söylüyorum yani. Japonların bırakın süper güç olmasını filan, Şey elinde abi, ipleri elindedir Amerikalıların gerçek hayatta ve bırakın süper güç olmayı falan, <laughs> Amerika'ya kafa tutmayı, diklenmeyi, dediğinin lafının dışına çıkmayı falan bırakın. Bildiğin Amerika'nın küçük bir sömürgecidir. Yani Japonların, bilmiyorum, Japonlar bir dünyada çok bir abartılan bir millet ama bir ülke. Abartılacak bir yanları yok aslında yani. Ne bir şu anki bilimsel gelişmelerin yüzde herhalde 80'i falan, 70'i 80'i falan herhalde Amerika'da, geri kalan %30'u da Çin'de falan çıkıyordur. Fransa'da, Almanya'da falan filan çıkıyordur. Japonlar bir şey yapmıyor ki abi. Japonlarda bir numara yok ki abi. Neyse, film bana sürekli Japonlar Amerika'nın karşıtı süper güç gibi bir şey. Amerikalılar Japonlara yağ çekiyor falan tripler yapmaya başladıkça benim kayış koptu. Yani beynime yediremedim. Japonlar da adam olmuş. Adammış meğersem Japonlar. Japonlar bir şey değil arkadaşlar. Japonlar bu bir şey değil. Buradan mesela 2-3 tane gariban işsiz inşaatçı, inşaat işçisi falan işsiz gariban gitmeye çalışır. İş çalışmaya. Oranın parası değerliymiş diye. Japonlar geri çevirir bilmem ne de trip atar. Oradakiler aa burası çok pahalı yer, aa ne biçim yerdeyiz falan diye trip atar. O kadar yani 3-5 bir bizim gözümüzde adamdır ha. Bu Japonları dünyada pek kale alan adam yerine koyan yok dediğim gibi. Amerika'nın tasmalı kaniş köpeğidir Japonlar. Nasıl bu filmde öyle gösterdiler? Filmin adı da bir tuhaf. Yeni Cesur Dünya. Yeni Cesur Dünya. Şeyi de anlamadım. İşte adamın zırhı gücü yokmuş. Şey hani esas orijinal Kaptan Amerika ufak tefek bir adamdı da bir deneye giriyor. Almanlardan alınan bir teknoloji deneyine katılıyor işte. Almanlardan edinilmişti galiba o filmin senaryosunda. Bir süper asker yapan bir şey. Serum. Onu veriyorlar. İri yarı bir herif oluyor falan filan. Buradaki ikinci yeni nesil Kaptan Amerika şey abi. Gerek yok abi böyle bir seruma filan. Ben zırhlan yeter. Normal adam yani Iron Man. Iron Man'ın zırhını şey eklemişler. Eline Kaptan Amerika'nın kalkanını vermişler. Iron Man'ın zırhını şeyle Kaptan Amerika kostümü cosplay yapıp kanat eklemişler. Iron Man olmuş sana Kaptan Amerika zırhı yani. <clears throat> Yani tuhaf bir film olmuş. Ben beğenemedim. Dediğim gibi Japonların süper gücümsü bir yere koymaları <laughs> yani kale alamadım bir türlü abi filmi. Bir noktada baktım şey atıyorlar hani bu filmi çevirirken bunların hep dublörü olur. Vurdulu kırdığı sahneleri dublörler çekersen onu orada oynuyor zannedersin. Yakın temas, yakın çekim yüzlerini çekerken adamın yüzünü çekerler esas oyuncunun. Aga bu yeni Kaptan Amerika gene öbür herif neydi o, Steve Rogers miydi lan adı? He he, esas orijinalin adı. Gene oynuyordu galiba iyi kötü de yani bu adam dublör oynuyordu en azından. <clears throat> Bu adam kalkanı salıyor abi. Bir sahnede baktım. Kalkanı salıyor abi. Herkese tık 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 değiyor. Kalkan ondan ona ondan ona ondan ona sekiyor. O da geliyor kalkan gitmişken bir kung fu hareketi yapayım. Bir dönen tekme atayım diyor. Ne oldu? Yani dublöre de gerek yok abi. Kalkanı atalım abi, bilgisayar efektiyle kalkan adamlara vurmuş gibi olsun. Sonra ben de gideyim bir döner tekme atmaya çalışayım kendimce. Al sana aksiyon sahnesi. Film çok tuhaftı. Şimdi o esas orijinal Kaptan Amerika Steve Rogers'ı değil mi galiba ya? Bir saniye bakayım, öyle bir aklıma takıldı. Evet, Steve Rogers'mış. Yani o adam da ufak tefekti de kısa boylu bir insandı da ona bir serum verdiler, bilmem ne bir şey oldu da. Bu defa da filme bir tane kısa bir bayan oynatmışlar. O da süper güçlü gibi bir şeydi ya da süper karate tekvondo ustası gibi bir şeydi. Onu da anlamadım. Yani şeye mi gönderme vardı? Kaptan Amerika'nın gençliğine mi? Askere gidiyor, askere almıyorlar filan. Sonra işte şeye alıyorlar da şeye mi gönüllü oluyordu? Deneye gönüllü oluyordu galiba. Oraya mı gönderme var? Filmin şeyi bir tuhaftı lan. Hafif bir izleyiciyle böyle alay eder gibi filmin yapısı vardı sanki. Filmin bir sahnesinde Amerikan başkanını oynayan herif, Indiana Jones'taki herif. Ulan onun da adını neydi? Henry neydi lan? Neyse işte. Indiana Jones dayı diyelim. Indiana Jones dayı bir Amerikan savaş gemisine gidiyor. Lan Japonlar füze mi ne atıyor bunların savaş gemisine? Bu da şey diyor. Savunma füzeleri. Lan sen savunma füzeleri deyip de savunma füzesi atmazsan o geminin normalde bir komutanı yok mu oğlum? O geminin savunma sistemlerinin başında askerler yok mu? Sen ya adam yaşlı başlı adam dalgınlığına gelse savunma füzeleri demese savunma füzesi atmayacaklar mıydı? O gemi şak diye vurulup batacak mıydı yani? O savaş gemisi. <laughs> Orada bir hafif bir beynim iyice bir şeye döndü. Gevrek mısır cipsine döndü biraz hafiften bir. Dedim ne oluyoruz oğlum, bunun filmi çevirirken aklınız neredeydi? Hani ondan sonra işte uçaklar uçuyor. Adamlar ikisi de normal insan, Iron Man zırhı gibi bir şey giymişler. Ses hızında falan filan giden füzeler, müzeler, uçaklar, muçaklar her şeyi durduruyorlar falan filan. Sonra abi bir şey oluyor. Bir tane adam varmış. Telefondan beyin yıkama. MK Ultra mı neydi? MK2 Ultra mı ne, öyle bir şey vardı. Beyin yıkama şeyiyle, yöntemiyle insanların beynini yıkıyormuş abi. Bir ucube bir herif var. Ve Şey yapıyor bu. Indiana Jones da ya sinyal falan filan yolluyor herif. Şey oluyor abi. Indiana Hulk Bruce Banner miydi? He, Bruce Banner Jones. Indiana Jones Bruce Banner. Öyle bir herife dönüşüyor abi. Kırmızı Hulk. Maga niye? Normal yeşil Hulk'un neyini beğenmediniz abi? Oynayan aktör falan mı öldü acaba? Şu an bilmeden bir saygısızlık mı yapıyorum? Niye? Yani gerçek hayatta da mı öldü acaba adam? Hani yeşil Hulk'u öldürdünüz bir şekilde, sonra kırmızısını mı icat ettiniz? Yani anlamadım. İlle birinin Hulk olması mı lazımdı? Öyle bir tuhaf bir şey oldu. Hani bir dakika lan, o herif öldü mü acaba? Hintli bir adam oynuyordu bu şeyi, Hulk'u. Öldüyse büyük saygısızlık olur, bir saniye. Aga adam ölmemiş ama Donald Trump'a sallıyormuş durmadan şeyden, sosyal medyadan <laughs> falan. Sanırım Donald Trump'a salladığı için Instagram'dan paso sabah akşam Donald Trump karşıtı şeyler yazıyormuş filan ve adamı bu yüzden mi dışladılar acaba, anlamadım ki. Ve neyse ya, diyelim ki o aktörle yollarını ayırdı bu Marvel, okey. Kardeşim sizin Hulk'un hakları bu adamın üstüne mi, sizin üstünüze mi? Yani Hulk'u canlandırma yapma hakkınız yok mu? Niye kırmızısını yaptınız ki yani? Normal Hulk'u Hulk oynataydınız o zaman bu filmde. Ben anlamadım ne işler dönüyor. Kaptan Amerika'yı bir yerde bir noktada öldü göstermişlerdi. Okey. Hulk'u niye böyle bir yok edip gelip bir şey oldu? Zaten konuda da, filmin konusunda da Hulk bir yerde ölmüş de. Bir bilim insanının üstüne Hulk'un kanı gitmiş de bilmem ne. Hulk'u nasıl öldürmeyi başardınız bu arada? O da ayrı bir komedi. Hulk normalde ölmüyordu anasını satayım yani. Uzaylılar geliyordu, adamlar uzaylı getirdi falan diyorlardı. İnsanlar da diyordu ki bize de Hulk var lan ne falan. Hani enteresan bir şey ya, bu film benim aklım almadı. Zaten tam izleyemedim abi. Japonları çok adam yerine koydular. Japonlar abi bırak süper güç olmayı, Amerika'nın şeyi kuklasıdır ya, sömürgesi gibi bir şeydir ya, kolonisi gibi bir şeydir Japonya ne ki ya. Bir de yani Amerikan uçaklarıyla, Amerikan silahlarıyla, F-35'lerle falan Amerikan gemilerine Japonların saldırması falan, beynim yanıyordu az kalsın. Oğlum dost şeye kilitlenebiliyor mu o uçakların füze sistemleri dost ülkenin gemisine? Neyse.